Mutlu haberi sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaşan Sunal, "Maceralarımıza çok güzel bir tanesi daha eklendi Nazlı'm bana hayal edemeyeceğin güzellikler yaşattığın için sana teşekkür ederim canım sevgilim. Evet bildiniz Nil kızım doğdu herkes iyi selamları var" ifadelerini kullandı. Ü S K Ü D A R D A çatışmada arada kalan benzin istasyonu çalışanı böyle vuruldu. on beş Temmuz Ş E H I D I N I N eşi, biz diğer dünyada K A V U Ş A C A yumuşak G I Z A M B U L A N S L A istasyona dönen sağlık ekibi, yaralı köpeğe müdahale E T T İ Ç O R U M valisi çiftçi, virüs S I F I R L A N M A D I, maskeleri K O L U M U Z A değil, ağzımıza takalım balıkçılar vira bismillah dedisin dakika haber. on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nda dua edilip şehit ailelerine çiçekler verildisin dakika. Akaryakıt istasyonundaki kar maskeli soygun kamerada Anadolu Otoyolunda bayram tatili yoğunluğu artıyor. İnci K E F A L I N D E av yasağı sona erdi. Balıkçılar ağlarını göle bıraktı. Kapadokya'da balonlar on beş Temmuz nedeniyle Türk bayrağı ve pankartlarla havalandı. İstanbul trafiğinde bayram tatili yoğunluğu banliyö hattındaki yenileme çalışmaları sürüyor. İstanbul'da bayram öncesi trafik yoğunluğu erken başladı. Leylekler hasat edilen tarlalarda yiyecek arıyor. Tem Otoyolunda bayram yoğunluğu erken başladı. Güneysu'daki sel ve heyelanın hasarı gün ağarınca ortaya çıktı. iki. Sunal'ın paylaşımını gören Emre Altuğ, Pınar Altuğ Atacan, Sinan Çalışkanoğlu, Hatice Şendil, Devrim Yakut ve Gülenay Kalkan gibi birçok isim tebrik yorumları yaptı.